Bu videoda segmentinde fiyat performans oranına dikkat çeken Samsung Galaxy A yirmi dört modeline yakından bakıyoruz. A yirmi dört altı nokta beş inç büyüklüğünde bin nite ulaşabilen Super AMOLED bir panelle birlikte geliyor. doksan hertz tazeleme hızı destekli bu ekran barındırdığı özellikleriyle birlikte segmenti içerisinde oldukça dikkat çekiyor. Özellikle canlı renkler ve gerçekçi siyah göstermesi en büyük avantajlarından biri. Kamera olarak da cihazda üç tane kamera bulunuyor. Ana kamera elli megapiksel çözünürlüğünde ve O I S desteğiyle birlikte geliyor. Bu segmentte bu fiyatlarda pek görmediğimiz bir detay. Bu ana kamerada geniş açı ve makro kamerası eşlik ediyor. Ön kamerada on altı megapiksel çözünürlüğünde, hem önemli arka kamerayla birlikte bin seksen otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. İşlemci olarak da cihazda MediaTek Helio G doksan dokuz işlemcisi bulunuyor. altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı da cihazın özellikleri arasında. Son olarak da bataryaya değinelim. Cihaz beş miliamper büyüklüğünde batarya birlikte geliyor. Bu batarya yirmi beş wattlık hızlı şarjı destekliyor. Adaptörü cihazın kutusundan çıkmıyor.